Sorunuz var mı hocam? Cevap gelene kadar en azından bekleyerek vakit kaybetmeyelim.
İşte bu bizim şey açısından kötü oluyor. Yani şimdi diğer, daha önce de bahsettim ya, veli, e, şeyler, çocuklar geliyor.
Ne?
Çocuklar geliyor, direkt fileye alıyorlar çocuğa. Çocuğun hiç denge, dengelerine falan bakmadan, vücut yapısını falan incelemeden sürekli hemen fileye alıyorlar çocukları. Şimdi bize gelen veli, veli aynı olayı istiyor. Ben onlara bu, bu olayların önemli olduğunu, yani dilimin döndüğünce anlatmaya çalışıyorum.
Bunlar önemli yani. Bunlar sakatlığa sebep olan sizce şeyler yani. Bunlar oyuncu yetiştirememeye ya da sağlığı bozan şeyler yani. Siz izlediğiniz için devamlı biliyorsunuzdur da. Siz telefondan bağlanıyorsunuz.
Evet hocam.
Şu an belki çok küçük görüyorsunuz ama birazdan e, resimli kısma geldiği zaman orada açacağım. Yağ oranı çalışmalarla birlikte düşürülmesi gerekiyor. Beslenmesi nasıl?
Beslenmesi çok güzel hocam.
Ha, evet, belli.
Belli oluyor.
Şimdi yağ yüzdesinin fazla olması aslında şu anlama geliyor sporcu için. Vücudunda ekstra yük taşıyor anlamına geliyor. Bu bizim antropometri dediğimiz vücudun sağ tarafıyla sol tarafının dengeli olması gerekiyor. Hacim ve çevre olarak. Yani vücudun belli bir oranda dengeli olması gerekiyor. Sağ sol dengesi ideal sınırlar içerisinde dengeli. Üst tarafı dengeli olduğu gibi alt tarafta da sağ sol taraf arasında dengesi var. İdeal normlar arasında. Şimdi iki bacak boyu arasında da bu da spor yapanlarda önemli bir faktör. Burada bir bozukluk alt ekstremiteyi, bacakları çok zorlayacak, bir de beli çok zorlayacak bir etmen oluyor. O da dengeli.
Bir sürü gülen yüz var ama Serkan Hocam. Yeşil yeşil gülüyor değil mi?
Evet, puanı da yukarıda yüksek.
Güzel karne.
Hareketlere gelene kadar her şey çok güzel. Güllük gülistanlık ama hareketlerde biraz şey var.
<laughs>
Şimdi ön baş boyun açısı dediği şu ön taraftaki boyunun açısı. Orada sıkıntı yok. Leğen kemiği bu. Leğen kemiğinin üzerinde iki tane kemik, diz kapağı ve ayak bileği arasında şöyle biraz bir açı olması gerekiyor. Yani şu çizgiye dikkat ederseniz böyle sanki dümdüzmüş gibi iniyor. O dediğim konu bu işte. Bu açının biraz daha içeride olması gerekiyor. Çok fazla bir şey değil ama bu. Bir iki derece kadar bir bozukluk var. Normalde şu ayak bileğindeki çıkıntı kemiğin önündeki eklem var. O eklem. Diz kapağının arkası. Şu bacağın yan tarafındaki çıkıntı kemik. Omuz başı ve kulak memesi. Bir çizgi çektiğiniz zaman dümdüz olması gerekiyor. Burada fark edeceğiniz gibi şurada biraz hafif içeri doğru girinti var. Yani böyle kalçası biraz geriye doğru gitmiş gibi. Burada baş boyun açısı.
Hocam genetik, genetik olabilir mi biraz?
Evet, genetik olabilir. Bir de şimdi tablet falan da kullanımı çok fazla var. Masa başında ders çalışma da çok fazla var. Hem genetik olabileceği gibi yaygın da. Ama konu şu, Ben hazır sormuşken buradan kesip hemen şeye geçeyim. Bizim işin neden önemli olduğu ile ilgili kısma geçeyim. Vücutta şöyle iskelet sistemi var. Bu hareketleri yaparken size destek sağlıyor. Siz hareket ederken aslında bu iskelet sistemini hareket ettiriyorsunuz. Bu iskelet sistemi de birbirine böyle bağlarla bağlı. Hem iskelet sistemi kendi içinde birbirine bağlı, hem de kaslar da tendonla bu iskelet sistemine bağlı. Şimdi bunlarla beraber kas iskelet sistemini oluşturuyor bu. Şimdi sorduğunuz soruyla bunu bağlantılıyorum. Şimdi bu genetik de olabilir. Günlük hayatındaki yaptığı şeylerden de olabilir. Ama olan şey aynı. Makara sistemi gibi düşünürseniz buradaki bütün her şeyi, bazı kasları kısalmış, bazı kasları uzamış anlamına geliyor. O makara sistemini dengelemek gerekiyor. Bu sakatlıklardan korunmak için. Sadece spor içinde değil yani günlük hayatında, ilerleyen zamanda boyun fıtığından, işte bel fıtığından, diz ağrılarından korumak için bunların dengelenmesi gerekiyor. Konu o. Evet genetik olabilir ama genetik de olsa, sonradan kazanmış da olsa mutlaka bunu düzeltecek bir şey yapması gerekir.
Hocam şey sağ kaburgası hareketli, o biraz şey yani birbirine geçmiş yazıyordu.
Hı hı.
O nasıl düzelecek hocam?
Ee, o serbest birbirine geçen aslında şu,
Hocam nasıl düzeltebiliriz onu? Egzersizle mi? Kilo vererekten mi?
yani şimdi şimdi şunların arasında burada gördüğünüz gibi kaslar var.
Dengesizlik var onda.
Onların birbirine geçmesi demek o kasların kısalması demek.
Evet.
Kısalma olan şeyi de esnetmek gerekir. Bu ölçümlerde omuz seviyesinde düşüklük var.
Evet.
O düşüklük olan taraftaki yapıyı esnetmek gerekir. Vücuttaki her bölgeyi ve kası esnetmek için hareketler var. O kendine uygun hareketlerle çalışması gerekir. Bu anlatımın en sonunda size bir egzersiz programı göstereceğim. Orada onlar yazıyor aslında. İki omzu arasında bir farklılık var. Buraya bakarsanız buradaki tam üstünde, burası biraz aşağıda, burası biraz sıkışmış.
Evet hocam.
Onun egzersizi var. Sonunda göstereceğim. Burada ayak açıları iyi seviyede ama burada şey sıkıntısı var. Bir sonraki resimde göstereyim. Normalde şu tabanın şu ara birleşik olması gerekiyor. Yani ayak tabanında bir çukurluk var.
Evet.
O çukurluk biraz daha az olması gerekiyor. Bu çukurluğu biraz fazla artmış. Ama o sıçrama atlama sporlarında bu olabiliyor. Burada da ayak tabanında burada bulunan kaslar kısalmış anlamına geliyor aslında. Burası için onları çalışacak. Ayak bileği hareketlerinde bu normal. Normalde kırk beş derece kadar olması lazım öne doğru. Bu da kırk beş derece kadar olması lazım. Bunlar elli derecelerde, bu normal.
Geriye çekişler de yirmi derece ve üzerinde olması gerekiyor. Bu da normal. Ama burada bir kısıtlığı var. Diğeri yirmi üç derece kadar çekebilmiş. Bu on dokuz derecede kalmış. Bunun squat'ta nasıl, çömelme hareketini nasıl etkilediğini birazdan anlatacağım. Bu diz hareketlerinde bir kısıtlık yok. elli derecenin altında çekebiliyor olması lazım. Burada çekebiliyor. Normalde de durduğunda beş dereceye kadar olması lazım dizi. Burada neredeyse sıfıra yakın. Bu da iyi. Burada bir sıkıntısı var. Normal dizin yüz yirmi beş dereceye kadar çekilebiliyor olması lazım. Hem fazla kilosundan dolayı hem de bu kalçasının biraz böyle geriye doğru çekilmiş olmasından dolayı bu hareket kapasitesi kısıtlanmış. Bu çok kısıtlı bir hareket aslında. Daha yüksek olması gerekiyor bu. Bu da şuna sebep olur. Beline binen yükleri arttırır ve dizine binen yükleri arttırır bu. Dizinde ve belinde problem yaratabilir yani uzun vadede. <clears throat> Bu da yüz yirmi beşin altında. Bir de dikkat ederseniz şu olmuş. O az önce söyledim ya, ön taraftaki kasla arka tarafın dengesi bozulmuş diye.
Evet.
Normalde bu hareketi yaparken birinin dizinin dümdüz durabiliyor olması lazım. Burada fark ediyorsanız dizi biraz öne doğru bükülmüş. O da şuradaki kasların az önce söylediğim gibi kısaldığını gösteriyor. Bu kasları esnetmesi gerekiyor. Aynı zamanda kalçasının da bu hareket kapasitesini arttırması gerekiyor. Arkaya çekişte bir problemi yok. Bu az önceki söylediğim şey vardı ya, mesela şuradan göstereyim size. Mesela bunun yüz yirmi beş derece olması gerekiyor dedim. Burada bir on yedi derece kısıtlık var görüyorsunuz. Yani bu yüz sekiz derece, on yedi derece kısıtlı. Bunun normali yüz yirmi beş derece. Şimdi bunun da normali yirmi derece. yirmi derece alabiliyor olması lazım. Baktığınız zaman burada da bir on sekiz derece fazlalık var. Ee, yani bir taraftaki azlık bir tarafa fazlalık olarak yansımış. Bu aslında şu anlama geliyor. Şu kalçasındaki az önce söylediğim gibi bir kas kuvvet dengesizliği oluşmuş anlamına geliyor. Bu devamlı kas kuvvet dengesizliği diyorum.
Evet.
Bu aslında en büyük o sakatlanma, ağrı sıkıntılara sebep olan şeyler. Bir de performansı da kısıtlayan şeyler bunlar. Bunu şöyle anlatıyorum ben hep. Lastik gibi düşünürseniz kasları, elinizde diyelim lastik beş santimetre. O lastik yirmi santimetreye kadar esneyebiliyor. Siz bunu tam kapasite kullanabilir yirmi santime kadar çekip bırakırsanız bu yirmi santimlik aldığı kuvvetle iş yapıyor. Ama bu kısıtlıklar onu on santime düşürmüş gibi oluyor. Bu on santimlik verim alıyorsunuz vücuttan. Bu aldığınız aradaki eksiklik de sakatlıklara dönüyor. Burada aynı kol bacak yapabiliyor olması lazım. Bu ters kol bacağı uzatarak yapıyor. Bir de bunu tam dümdüz tutabiliyor olması lazım. Bu da kol bacağı aşağıda kalıyor. Düz tutamıyor.
Bu az önce söylediğim kuvvet dengesizliğinden kaynaklı. Bu şınav pozisyonu aslında vücudunun dümdüz olması gerekiyor. Omuz başı, kalçası, dizi ve ayak bileği. Gördüğünüz gibi dizi ayak bileğinin altında kalmış. Çünkü kalçası biraz öne doğru dönmüş. Kalçasının öne doğru dönmesi bacağın ön tarafındaki kası kuvvetlendirmiş. Burası zayıf kalmış. Beli kuvvetlenmiş. Bacağın arkası zayıf kalmış. Bu aynı şekilde diğer tarafta da e, vücudun hareket kapasitesini düşürmüş. Şimdi bu hareketi değerlendirirken bacak boyuna göre değerlendiriliyor ama gördüğünüz gibi buradaki dengesizlik dizinin bükülmesine sebep olmuş. Normalde yerdekinin de dizinin bükülmesine sebep olmuş. Bu da aynı şekilde dizi bükülmüş. Yerdekinin de dizi bükülmüş. Değerlendirmesi bunun kollarını geriye çektiği zaman şu aradaki boşluğun bir ele göre değerlendirmesi. Siz şimdi buradaki araya bakın.
Evet.
Bir, bir de bir sonraki araya bakın.
Bu daha fazla.
Evet, bu daha fazla. Bu şundan kaynaklanıyor. Az önce dediniz ya omurgası birbirinin içine doğru geçmiş diye.
Evet.
Omurga birbirinin içine geçtiği zaman omuz hareket kapasitesini de kısıtlıyor. Ee, bu taraftaki omuz hareket kapasitesi kısıtlanmış. Bir de burada dirseğine bakın. Gövdesinden ne kadar uzakta. Bir de buradakine bakın ne kadar yakında.
Evet.
Şimdi bu taraf biraz daha daraldığı için kolu geriye doğru döndürmek zor oluyor. Bu aşağıdan gelemiyor bir önceki gibi. Ne önemi var diye soracak olursanız bu aslında o göğüs kafesi kemikleri birbirinin üzerinde dediğiniz kemiklerin içerisinde hayati organlar var. İşte kalbi var, akciğeri var. Nefes alıp veriyor, kalp dolaşımı sağlanıyor. Bu hareketlere kısıtlık olduğu gibi ilerleyen yaşlarda tedbir alınmazsa onlar için de sakıncalı şeyler oluyor. E, branş için ne oluyor diyecek olursanız, branş için de şu oluyor. Branşta böyle kolu geriden almayla ilgili hareketler var çok fazla. Şimdi bu aslında kolunu geriye alamadığını gösteriyor. Geriye alamaması da bu her o hareketi yapmaya çalıştığında omzunun olması gerekenden çok daha fazla zorlandığını gösteriyor. Bu da bakarsanız normalde şu yandan açayım anlatayım. Kalçasının dizinin altında tam gövdesini indirmiş aşağıya oturabiliyor olması lazım. Tam çömelebilse vücutta kas iskelet sisteminin belli bir çalışma mekanizması var. O mekanizmadaki çalışması gereken kaslar olması gerektiği gibi çalışacak.
Ama bu bu kadar kısa kalınca olması gerektiği gibi çalışmıyor. Yani kalçası bu aşağı inmediği için bazı kasları, bu alanda çalışacak olan kaslar hiç çalışmıyor. Buraya kadar olan kaslar da hareketleri hep böyle yaptığı için çok çalışıyor. Resmi net olarak görebiliyor musunuz?
Evet, görebiliyorum hocam.
Sol dizinin kalçaya gelişine bakın. Sağ dizinin kalçaya gelişine bakın.
Sağ aşağı.
Sanki sol tarafa doğru oturmuş. Bütün ağırlığını sol tarafa doğru vermiş. Sol bacak kuvvetlenmiş çünkü. Hareketi böyle sola doğru yapıyor. Normal ayak basınç farkına da bakarsanız orada da sağ ile sol arasında bir fark vardı. Bu da zamanla şu,
Hocam. Solak olduğu, solak olduğu için de olabilir mi hocam? Sol.
evet solak olduğu için kesinlikle ondan dolayı da. Ama şöyle bir durum var. Bu kadar sola kaymaması gerekiyor gövdesi.
Evet.
O genetik mi sonradan mı gibi. Şimdi e, solak olsa da bu kalçasının gövdesinin ortasında dengeli olması gerekiyor. Bu biraz fazla bozulmaya başlamış. Şimdi gövdesini dengelemek lazım ortaya doğru. Bunları ben böyle her gün beş altı kere tekrar ettiğim için bana çok rahat geliyor. Yani mantığı çok oturmuş geliyor. O yüzden de böyle makineli tüfek gibi anlatıyorum size. Ama sizin ilk defa karşılaştığınız bir şey olduğu için biraz zor oluyordur. O yüzden ben böyle otomatik anlatıyorum ama siz de arada kafanıza takılan bir şey olursa onu sorun. Şu niye böyle, bu niye böyle, bunun önemi ne gibi. Buradaki önem şu aslında, sizin için şöyle özetleyeyim. Bir çömelme hareketini bu kadar yapabiliyor olmak demek, ayak bileğini, dizi ve kalçayı düzgün kullanamıyor olmak demek. Bu ayak bileği, diz ve kalçayı düzgün kullanamamak da şöyle düşünün. Sıçramada bunlar kullanılıyor. Koşmada bunlar kullanılıyor. Ee, çömelmede, kalkmada bunlar kullanılıyor. Bunlar düzgün kullanılmadığından dolayı bir yerler çok çabuk daha yıpranıyor. Kullanılan yerler yıpranıyor. Şu an yaşı küçük olduğu için bunlar sakatlık ya da problem olarak, sağlık problemi olarak ortaya çıkmıyor. Ama yirmi beş yaşlar geldiği zaman, böyle otuz yaşlar yaklaştığı zaman bunlar problem olarak ortaya çıkıyor artık. Şimdi kas kuvvet dengesizlikleri var. O kas kuvvet dengesizliklerinin dengelenerek hareketlerinin düzeltilmesi lazım. Siz şimdi yanınıza çağırsanız, çömelmesini isteseniz kollar yukarıda gene bu şekilde çömelecek. Bu şekle göre oturuyor, bu şekle göre yatıyor. Oturup kalkarken kaslarını bu şekle göre kullanıyor. Vücutta da şöyle bir durum var. Bir yer kuvvetliyse o hep yük çekmeye yönelik çalışıyor. Yani siz dışarıdan özel bir muamele yapmadığınız zaman, bir dengeleyici bir şey yapmadığınız zaman bir bozukluk hep artma yönünde ilerliyor. Burada da mesela Gövdesi çok öne doğru eğilmiş. Kalçası şunlar dümdüz olması gerekiyor. Bu çizginin düz olması gerekiyor. Dizin şöyle dümdüz inmesi gerekiyor aşağıya. Şu ortadaki kıvrıklık olmaması gerekiyor. Burada da dengede duramıyor. Gövdesini yamultmuş. Gövdeyi öne doğru düşürmüş. Kalçası yukarıda. Bunun tek bir anlamı oluyor. Şu an belini zorluyor ve dizini zorluyor. Dizinde iç taraftaki bağları zorluyor. Normalde böyle dik durması gereken bir şey öne doğru yatırmış. Bütün yükü beline yüklüyor anlamına geliyor. Şurası dediğim gibi o uzunluk kısalık farkından dolayı her diz çekme hareketinde dizini büküyor. Bu da aslında şu anlama geliyor. Bu tendonlar şu bacağın arkasına bağlanıyor. Bu her dizini çektiğinde, yani koşma gibi, diz çekerek sıçrama gibi aktivitelerde arkadan dizini bir şey devamlı geriye doğru çekiyor oluyor. O da dizin ön tarafını çok zorluyor. Dizin ön tarafındaki yapıları çok zorluyor anlamına geliyor. Şimdi bundan sonra denge var. Burada da şunu göstereyim. Burada dinamik denge aleti var bir tane. Altı oynuyor. Onun üzerinde durup dengede durmaya çalışıyor. Ee, şu out dediği hep yere değmiş anlamına geliyor. Testin yarısını neredeyse yere değerek yapmış. Yani az önce söylediğim kuvvet dengesizlikleri bu dengeyi de bozuyor. Normal ayakta kalma dengesini de bozuyor. Vücudu sabit tutabilmeyi de bozuyor. Bunlar da yön değiştirmelerde falan vücudu çok yıpratacak çalışmalar oluyor. Şimdi şunu açacağım bir son olarak. Az önce her şey için işte kısalmış kas, uzamış kas, kuvvetlenmiş kas, zayıflamış kas olarak bahsettim. Bu çalışmaların hepsi de o kuvvetlenmiş dediğim kasları esnetmek, şunun gibi, bunun gibi, şu yerde ayağını çekmek, yanda kalçanın yanını esnetmek, ayaktayken bacağın arkasını esnetmek gibi. Ya da kuvvetlendirme ile ilgili, işte buradaki karnı kuvvetlenme, gövdeyi stabil tutabilme ile ilgili kasları kuvvetlendirme. Şu dengesi çok bozuk olduğu için dengesini düzeltecek egzersizler. Şu baş boyun açısı önde olduğu için o baş boyun açısını dengeleyecek, yani arka tarafı esnetecek, ön tarafı kuvvetlendirecek egzersiz. Şimdi az önce bahsederken şeyi söylemiştim. Bozukluklar yedi yirmi dört onunla beraber olması olduğu için, yani şu an çağırsanız squat'a gene aynı şekilde oturacağı için, omuzları buradaki raporundaki gibi kısıtlı olduğu için, yani vücudunda yedi yirmi dört bu bozukluklar olduğu ve o bozukluklara göre hareket ettiği için bu egzersizler devamlı yapması gereken egzersizler. Bu egzersiz programını göstermemin sebebi şu: bunları evde yaparsa evde yapması da iyi olur.
Ben bu egzersiz programını size de göndereceğim deyip sizin sorunuz varsa o soruyu alayım.
Yaptırırız ama çocuk şey yapar yani itiraz ediyor.
Yani şimdi şey var, sizin bir şeyi söylemenizle biz eğitmenler olarak antrenörlerin söylemesi farklı oluyor. Bunların neden önemli olduğunu anlatmak gerekiyor. Şimdi bazı çocuk sağlıklı olmak için, yani sosyal olmak için oynuyor. Bazısı sporcu olmak için oynuyor. Yani onlar ne amaçlarla oynarsa oynasın o amacı da dikkate alarak bunların aslında o amacı sağlayacak birinci öncelik olduğunu anlatmak gerekiyor. Çünkü sıçrayan da, atlayan da az önce gösterdiğim kemik, kas, tendon. Bu kemik, kas, tendon şu an belki on iki yaşında, on beş yaşında olacak, on sekiz yaşında olacak, otuz yaşında olacak, elli yaşında olacak. Hep onunla beraber olacak. Bir yapıyı ne kadar dengesiz kullanırsanız, dediğim gibi kullandığınız çok daha çabuk aşınır. Aslında şu an vücudunda olan şey düzgün kullanmadığı yapılardaki aşınma. Onları çok düzgün öğrenmesi gerekiyor. Evet, artık yani onu bir şekilde planlamak gerekiyor.
Daha çok sırtı ağrıyor hocam. Akşam bile sırtını ovdu, masaj yaptım. Yani sandalyede yamuk oturuyor.
Yani şimdi
Yani tutamıyor.
yani şimdi
Eğiliyor, yapışıyor yani böyle masaj.
evet, onu şöyle söyleyeyim. Vücuttaki her kasın bir gerimi var, bir tonusu var. Sizin isteyerek kontrol ettiğinizin haricinde. Onu sizin için şöyle örnekle anlatmaya çalışayım. Biri sizin arkanızdan ittirdiği zaman siz hiç düşünmeden, aa biri beni arkadan ittirdi, adımımı öne doğru atayım, dengemi sağlayayım diye düşünmezsiniz. Vücut otomatik olarak bir adım öne doğru atar, hemen dengelemeye sağlar. Şunu demek istiyorum. Siz istemli olarak çalıştırdığınız gibi vücudu, bir de istemsiz de çalışan bir sistem var. Aynı sistem istemsiz de çalışıyor. Otomatik olarak da çalışıyor. Şimdi onun otomatik olarak çalışan sisteminde söylediğim gibi bazı kaslar kısa, bazıları uzun. O ayakta böyle duruyor olması, yani kalçasının dışarı doğru duruyor olması, otururken dediğiniz gibi böyle öne doğru eğiliyor olması anlamına geliyor. Çünkü bu taraf kısalıyor, kuvvetleniyor. O da hep dediğim gibi az önce. Vücutta şey gibi değil yani. Kendimi dengeleyeyim diye çalışan bir mekanizma değil. Hep ağırlık olan tarafa çeken bir mekanizma. O yüzden öne doğru oturuyor. İşte o yüzden de az önce gösterdiğim egzersiz programı gibi uzamış kaslarını kuvvetlendirmek, kısalmışları da esnetmek gerekiyor. Bunu yaparken de aynı zamanda hareketleri de doğru mekanikte öğretmek gerekiyor. Çömelirken mesela o kadar sola gitmemesi gerekiyor.
Evet, solak olduğu için bir sola kayma derecesi olması gerekiyor. Ama mesela orada yirmi derece kaymış ama ideal kabul edilen beş derece. Yani o hep ideal sınırlar içerine çekmek gerekiyor. Bu gövdenin öne doğru gitmesinin bütün ağırlığını kalça eklemi çekiyor burada. Kalça eklemine çok yük bindiği için o yüzden işte kalçasında ağrı, baş boyun önünde olduğu için belki boynunda sırtında ağrı.
Evet.
O dengesizliklerden dolayı hissediyor işte. O dengesizlikleri çalışarak düzeltmek gerekiyor ki ağrı çekmesin, sakatlanmasın, sağlıklı bir hayatı olsun, dik bir duruş olsun gibi.
Bu da sol kolunu kullanıyor diyoruz ama şu anda e, daha yeni geldi zaten.
Sağ,
Sağ kolunu daha fazla, daha iyi kullanıyor. Ben ona e, hem sağ hem sol kol üzerinde çalışma yapmaya çalışıyorum. Yani hangisi yeterli düzeye gelirse onu uygularım diye düşünüyorum branş olarak.
Belli oluyor. Şunu bir daha paylaşacağım ben. Burada bakarsanız
sağ, sağ aşağıda hocam.
solu aşağıda.
Bu.
Bu.
Şu an ters size doğru görüyorsunuz ya. Şu an sırtı dönük gibi şey yaparsanız siz yüz yüze olduğunuz için bu tarafı bakın buradaki çizgiye ne kadar.
Evet.
Bu çizginin devamı aslında. Şu buradaki boşluğa bakın, buradaki boşluğa bakın.
Geçen sene TEOG sınavı vardı hocam, işte lise bire gidiyor. Ee, bu daha çok ders olduğu için dershane, okul daha çok sandalyede oturdu. Halen de o şey diyor yani işte sırt ağrısı çok var bu yüzden. Yani ileride zararı olur mu hocam? Bu düz- şey yani iyileşmesi gerekiyor kaburgaların.
Yani evet, iyileşmesi gerekiyor.
Durmadan.
Şöyle iyileşmesi gerekiyor. Şimdi konu şu. Şimdi bu kaburgalar, göğüs kafesinin kemikleri. Bu kemiklerin arasında tam net görebiliyor musunuz bilmiyorum ama birbirine bağlı bunlar.
Evet hocam. Evet hocam.
Bunlar böyle kasları kasıp gevşeterek böyle vakum gibi havayı içeri alıp tekrar sıkarak vermeyi sağlıyor. Nefes alıp vermeyi sağlıyor. Şimdi bunlardaki kısıtlık nefes alıp vermeyi, bu işte bu alan içerisindeki e, yapılarla ilgili zarar verecek bir şey olur. Yani vücudu makara sistemi gibi düşünürseniz bunun böyle iki taraftan dengeli durması gerekiyor. Zıt yönlü çalışma için. İşte kolun ön tarafı arka tarafı dengeli durması gerekiyor. Gövdenin ön tarafı arka tarafı dengeli durması gerekiyor. Bacağın ön tarafı arka tarafı dengeli olması gerekiyor. Ama bu denge bozulduğu zaman, yani biri yukarı doğru biri aşağı doğru indiği zaman bir kas uzuyor, bir kas kısalıyor oluyor. Bizim yapmamız gereken aslında, ya da daha doğrusu şöyle söyleyeyim, yaptığımız kısalmış kaslarla uzamış kasları tespit etmek.
Biz şimdi yaptığımız ölçümlerle onları tespit ettik.
Evet hocam.
Bu tespitlere göre kısalmışları uzatacak bir egzersiz, uzamışları da kuvvetlendirecek bir egzersiz verdik. Bunlar da yapısal şeyler olduğu için o yüzden söylüyorum. Mesela o göğüs kafesi onda hep öyle. Yani şu anda öyle, akşam yatarken de öyle olacak, yarın sabah kalktığında da öyle olacak. O yüzden bu gönderdiğim çalışmaları size de veriyorum. Her gün yapsa iyi olur diyorum. Bunlar sadece sporla ilgili şeyler değil. Hatta spor doğru kullanılırsa bu işleri düzeltecek tek şey. Ondan sonra o yüzden e, neyi nasıl yapması gerektiğine çok dikkat ederek çalışması gerekiyor. Az önce de sormuştunuz genetik mi değil mi falan diye. E, aslında genel olarak şunu söylemek istiyorum. Bu genetik de olsa, normal de olsa, e, yanlış duruştan da olsa, çok fazla sınava çalışıp masa başında oturmaktan da olsa sonuç olarak olmuş bir şey. Ve bu olanda kısalan ve uzayan kaslar var. Kısalan kasları esnetmek, uzayan kasları kuvvetlendirmek gerekiyor. Yani ve hareketleri doğru öğretmek gerekiyor. Yani bizim sağlamaya çalıştığımız da o.
Tamam hocam, anladım. Teşekkür ederim.
Bir sorunuz olursa her zaman iletişime geçebilirsiniz.